Tarımsal Kuraklıkla Mücadelede Tasarruflu Su Kullanımı Konferansı'na hoş geldiniz. Sergisi ziyareti, kapanış. Sizleri öncelikle Cumhuriyetimizin kurucusu
Su kullanımının zorunlu olduğu bir gerçektir.
Kuraklık bugünün olayı mı? Hayır değil. Ülkemiz, Anadolu toprakları geçmişte de belli dönemlerde yaşıyordu. Küresel iklim değişikliğini çoğu insan ağzına alıyor. Yağışın yetersiz olduğu bir koşulda nüfusun artması, sera gazları emisyonları ve birçok şeyle birlikte karşımıza bugün bu sorunları getirdi. Hakikaten kıymetli bir coğrafyaya sahibiz ama biz onu ne kadar dikkatli kullanıyoruz, ülkemizin nerelerinde ne var onu sizlerle resimlerle paylaşmak istiyorum tecrübelerimi. Şimdi değerli katılımcılar, tarım beş harfli bir kelime de olsa söylemesi kolay ama dünyanın en zor işi olduğunu açık ve net söyleyebilirim. Çünkü birçok unsuru var. Sulama sadece bunlardan biri. Bizim ülke olarak gerek akademisyen, gerek kamu kurumu, gerek kooperatifler, her ne olursa olsun tarımın paydaşları, birinci önceliğimiz üreticimizin gelir düzeyini arttırmak. Bugün ülkemiz açısından sevinecek nokta şu: sulama ekipmanlarının yüzde doksan sekizi, çünkü kendim şu anda Sulama Derneği Başkanlığı yapıyorum, bölüm başkanlığı yapıyorum, sanayicilerle iç içeyim. Bu ülke artık dışarıdan bir şey getirmiyor. Ve büyük üreticilerin, belli kalite ve standarttaki üreticilerin Basınçlı Sulama Sanayicileri Derneği'nden aldığım rakamlara bakıyorum. altı ayda bir toplantılarda izliyorum. Şu anda o firmalar ürettikleri ürünün yüzde yetmişini yurt dışına satıyor, içeriye değil. Ki Türkiye'de sulama hibe destekleri ve Ziraat Bankası kredileri olmasına rağmen. Demek ki artık ihracatçı bir konuma sektör gelmiş. Ekipman almada destekler var, sıkıntı yok. Önemli olan mevcut suyu doğru yöntemlerle bitki kök bölgesine ulaştırmak.